Binary kodlanmış ondalık sayıların toplama ve çıkarma işlemi, hemen başlıyoruz. Şimdi ben sana 98 ve 53 verdim burada. Bunlar 10 tabanında sayılar. Önce bunları seninle bir BCD yani binary kodlanmış ondalığa bir çevirelim mi? Çevirelim. O işlemi nasıl yapıyorduk ya da BCD bize ne ifade ediyordu? Ondalık sayımın her bir basamağındaki rakam 4 tane bit ile ifade ediliyordu. 9. Bu arada bazı sayıları bu uzun uzun açma yöntemini kullanmadan 8, 1, 2, 2, 4, 0, 2, 1, 2, 0, 2, 0, 0, 1, aşağıdan yukarı soldan sağa 1, 0, 0, 1 olarak yazacağım şimdi bu 9'u da 1, 0, 0, 1. Daha küçük sayılarda kafanı kullanarak yazmak daha kolay oluyor. Mesela 8. Burası zaten 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3. O zaman direkt 1, 0, 0, 0 olduğunu hani uzun uzun işlem yapmadan da böyle pratik olmak açısından yapabilirsin. 9'u buraya yazmak, bu 9. Bu da 8. Aslında bunları yan yana da yazabilirim, fark etmez. Ama bir tık daha böyle hafif yandan uzaktan yazmak anlam açısından daha kolay oluyor. Şimdi bu BCD versiyonu. Hemfikiriz. Gel bir de seninle 53'ü yazalım. Gene aynı şekilde 5'i nasıl yazabilirim ben? 0, 1, 0, 1. 3'ü nasıl yazabilirim? 0, 0, 1, 1 diye düşünüyorum. Bir bakayım. Buradan 1 gelecek. 0 geldi. Buradan 4 gelecek. 5 oldu. 0, 0. Buradan 1, buradan 2 gelecek. 3 oldu. Harika. Şimdi bu iki sayımızı toplama işlemini yapıyoruz. Yazıyorum. 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1. Burada dikkat etmen gereken önemli bir kısım var. Şimdi söyleyeceğim. Bak dikkat et. Önce bu toplama işlemi yapayım da ondan sonra dikkat edelim. Şimdi 1 geldi, 1 geldi, 0 geldi, 1 geldi. Harikulade deyip hemen sol tarafa geçme. Neden? Bak şimdi bu ifade hangi rakamı ifade ediyor? Bana bir söyler misin? 1 geldi, buradan 2 geldi, buradan 4 gelecekti. Gelmedi, buradan 8 geldi. Ama hocam 11 oldu burası. 11 diye bir rakam var mı? Yok. Peki 10 diye bir rakam yok. 12 yok. 13 yok. Allah Allah. Peki 2 üzeri 4 kaç tane eşsiz rakam ifade edebiliyordu? Ya da şöyle diyeyim. 2 üzeri 4 ile ben sıfırdan, sıfırda dahil edersem 15'e kadar yazabilirim değil mi? 4 biti hatta ben sana şöyle diyeyim. 4 bitte 0 ve 1 olduğu için her bir bit ulaşabilecek 2 üzeri 4'ten 16 tane farklı durum, 16 tane farklı değer var diyeyim ben sana. Ve sıfırdan başlarsam değerlerime sıfırdan 15'e kadar gidebilirim. Yazabileceğim farklı değerler açısından değil mi? Sıfırda dahil edersin çünkü 1'den 15'e kadar 15 tane sıfırla beraber 16 tane eşsiz bilgi diyeyim ben sana. Eşsiz bilgi yazabilirim. Peki şu anda istediğim bilgi benim ne? Ondalıklı sayılarımı ifade etmek. 10 tabanında sayılarımı. Orada ne istiyorum ben? 0'dan 9'a kadar yani toplam 10 tane rakamım var benim arkadaşım. Pekala. 9'u geçtim. 9'u geçtim arkadaşım. 10'a geldim. Bu istediğim bir şey mi? Değil. 11, 12, 13, 14 ya 15. Bak 6 tane burada istemediğim durum var. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 6 tane istemediğim durum var burada. Ben bunları istemiyorum ya. Şu anda çalıştığım örnekte bunları istemiyorum. Yani Eğer benim ihtiyacım olan rakamlar 0'dan 9'a kadarsa 10'dan 15'e kadar 6 tanelik bir 6 aralıklık diyeyim ben sana 6 boşlukluk bir boşluk var istemediğim. O zaman ben buradan direkt atlayayım hocam. O 6 kısmındaki 6 tane istemediğim eleman var benim hiç işime yaramayan. Oradan atlayayım, işime bakmaya devam edeyim. Olabilir mi? Olabilir hocam. O zaman şu ifadeye ben bir 6 ekleyeyim mi şimdi seninle? 1, 0, 1, 1, 6'yı nasıl ifade edeceğiz? 0, 1, 1, 0. Aynen. Bu işlemi yapalım seninle. 1 geldi, 0 geldi, 0 geldi, 0 geldi, 1 geldi arkadaşım. Hoppala bak şimdi. Burada bir ekstra bitim çıktı benim. Bu ekstra biti yan elemanlara atacağım. Şuradaki elemanlara atacağım bak. Şu kısmını atacağım. Benim ihtiyacım olan kullanacağım kısım 0, 0, 1 olan kısmı. Artık bu ifadeyi siliyorum. Burası 0, 0, 0, 1. Bak elimde bir fazlalık var. Onu buradaki toplama işlemini yaparken kullanacağım. Kullan hocam. 1, 0, 0, 1. Bak şu kısmı yazıyorum şu anda. 0, 1, 0, 1. 0, 1, 0, 1. Artı diyorum. Bir tane benim elimde 1 var mıydı? Vardır hocam. Buraya yazdım. O zaman sol tarafına 0 yazmamda bir sakınca yok. 0, 0, 0. Topladım. Burası ne oldu? 1, 1, 0, 1 daha. 1 elde var 1. 0, 0, 0 elde vardı 1. 1'i yazdım. Ondan sonra buraya geldim. 1'i buraya yazdım. Ondan sonra 1'i buraya yazdım. Bak. Bu ifade gene hoşuma gitmedi. Büyük ihtimalle güzel olmayan işler çıkacak. Ne geldi buradan? Buradan 1 geldi, 2 geldi, 4 geldi, 8 geldi. Yok artık. 8, 2 daha 10, 15 geldi ya arkadaşım. Yani olabilecek en büyük sayı geldi zaten. Taktiğimi hatırla. Hemen 6 ekleme işlemi yapıyorum. 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0. Yaptım işlemi hocam. 1, 0 burada. 0 buradan gelecekti. Ekstra 1 ekledim. 1 oldu. Ekstra birim hala var. Buraya geldi. Bu da 0 oldu. O zaman şuraya da bir tane ekstra 1 geldi. Bak. Gene bir tane ekstra birim var burada. Ekstra bit var. Onu da ben bir soldaki tarafa yollayayım. Bak bir soluna yolluyorum. Bir solunda bir şey yok deme. Bir solunda bir şey yok deme. Aslında var. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0 var. Ama şimdi bir tane biri yukarı yolladım ya ben bak burada. Onu yollayayım ben senin için. Bak 1 sol tarafına 0 yazmanın bir sakınca yok. 0, 0, 0. Aşağısı boş. O zaman buraya da 0, 0, 0, 0 yazmana bir sakınca yok. Benim elime kalan ifade nerede? 0, 1, 0, 1 ifadem kaldı. Onu da ekliyorum buraya arkadaşım. 0, 1, 0, 1. Sil artık buradan kurtul. En son olarak şu işlemi yapacağım. O da çok kolay dikkat edersem. Kurtul bunlardan. Artık bu en basit işlemim kaldı. Bunun cevabı da 1, 0, 0, 0. Onu da yazıyorum. 1, 0, 0, 0. Şunlardan da kurtuldum.
Tam bir şekilde doğru bir şekilde işlemi yaptım mı bakalım. Buradan ne geldi arkadaşım? Bir ondalıklı olarak gerçek, yani gerçek 10 tabanında sayı olarak yazalım bunları. Şimdi buradan 1 geldi. Çok basit zaten. Buradan ne geldi? 1 geldi buradan. Buradan 0 gelecek. Daha doğrusu buradan 2 gelecekti. Gelmedi. Buradan 4 gelecek. O zaman 5 oldu burası. Buradan da 1 geldi. 151. Pekala. Ben bu işlemi normal yapsam ne gelirdi hocam? Bak bakayım. 98, 53. 8, 3 topladın. 11. Elde var 1. 15, 151. 151. Harika. Bir de çıkarma işlemini yapalım seninle. Kafanda hiç soru işareti kalmasın. Hatta aynı sayıları kullanalım. Ve kimden kimi çıkaralım biliyor musun? Gel seninle önce 98'den 53'ü BCD gösterimleriyle çıkaralım. Çıkarma işleminin cevabı pozitif gelen bir örnek yapmış oluruz. Ondan sonra 53'ü 98'den çıkarırız. Çıkarma işleminin cevabı negatif gelen bir örnek yapmış oluruz deyip işlemlerime başlıyorum. Yazıyorum o zaman 1 0 0 1 1 0 0 0. Önce 98'i yazdım. Benim taktiğimi hatırlıyor musun? A eksi B'yi ben nasıl yazabiliyordum? A artı eksi B olarak yazabiliyordum. Bu işlemi yaparken ne kullanıyordum? Tamlayan versiyonlarını kullanıyordum. Binary sayılarda R ve R eksi 1, daha doğrusu şöyle yazayım. Bütün sayı sistemlerinde böyle. Ondalıklı sayı sisteminde burası 9 tamlayanı ya da 9 tümleyeni, burası 10 tamlayanı ya da 10 tümleyeni. İkili sayı sistemlerinde de buraya 10 diyeyim şöyle. İki sayı sistemlerinde de burası 1, burası 2 oluyordu. Şimdi dikkat et. Burası ne bir ondalıklı sayı sistemi ne bir 2. Yani ne bir 10 tabanında ne bir 2 tabanında sayı sistemi. O yüzden bak benim burada bir 53 dediğim bir ifadem var. Bu direkt gerçek bir şekilde 10 tabanında sayı sistemi. O zaman bunda ben bir çevirme işlemini yapayım. Ondan sonra çıkan sonucu BCD'ye çevireyim. Burayı yazayım. Yazabilir misin hocam? Yazabilirim. 53'ü çevirme işlemi uyguluyorum. 53'ü R tamlayanlarıyla biz uğraşıyoruz. O zaman R tamlayanı için ne yapıyordum? Önce 9 9 yazıp çıkarma işlemini uygulayacağım. 4, 46, ondan sonra 1 ekleyeceğim. Yani 47 arkadaşım benim, tamam mı? 47'yi şimdi BCD olarak ifade edelim. 47 şöyle ifade. Niye o kadar kötü yazdın hocam? 47. Güzel yazayım. Ne oluyor? 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1. Aynen öyle değil mi? Burası 4, burası 2, burası 8, burası 1. Aynen 4. 8, 4, 2 daha 6, 1, 7. Aynen öyle. Bu ifadem de 53'ün, ondalıklı 53'ün 10 tabanındaki önce 47'yi buldum. 47'den BCD'ye çevirdim. Pekala yaz. 0, 1, 0, 0. Düzgün yaz hocam. Altına yaz. 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1. Hemen işlemi yapıyorum. Artık burası toplama işlemi. Burada ufak bir detay var. Sadece ondan sonra göstereceğim. 1, 1, 1, 1. Burası olmadı. Büyük çıktı. Hemen 6 ekliyorum. 1, burası 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1. Burası 1'i hemen sol tarafa atıyorum. Benim ihtiyacım olan kısım burası. 1, 0, 1, 0. 1 sol tarafa gitti. Tamam. 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 0. Bir de bir tane 1'i buraya yollamıştım. Topla. 0 oldu. 1 oldu. 1 oldu. 1 oldu. 1, 1, 1, 0. Gene büyük çıktı 9'dan.
0, 1, 1, 0 yapıp topluyorum. 0, 0, 1, 1, 0. Bir de elde var 1, 1. 0, elde 1 buraya geldi. Burasını 0 yaptı. Burasını 1 yaptı. Bak şimdi. Şu ifademi de ben bir yazacağım sana. 1 gene fazla geldi. 0, 1, 0, 0. Bu 1'i gidip yan tarafa atmayacağım. Dikkat et. Çıkarma işlemi versiyonlarımı yaparken tamlayanlarımla BCD gösterimleriyle eğer çıkarma işleminin cevabının pozitif çıkacağını görüyorsan arkadaşım zaten en son çıkan 1'i siliyorsun. Tamam mı? Bunun hiçbir işlevi yok, görevi yok. Geri kalan ifademi buraya yazıyorum. Ve ondan sonra cevabım zaten pozitif çıkıyordu. Tamam, negatif çıkan yerde de bir taktik göstereceğim sana. Çıkan cevabım doğrudur burada arkadaşım. Buyur kontrol et istiyorsan. Ne geldi buradan? Buradan 1, 0, buradan 4 geldi. Yani burası 5 geldi. Buradan ne geldi arkadaşım? Buradan normalde 1 gelecekti, gelmedi. 2 gelecekti, gelmedi. 1, buradan 4 geldi. 45. Cevap 45 mi hemen yapalım. 98'den 53'ü çıkardığımda buradan 5 kaldı. Buradan da 4. Al sana 45. Anladın? Harikasın. O zaman bir de negatif çıkan versiyonunu yapayım ben sana. Tamam, siliyorum. Hatta bunu da siliyorum. Yani küçük sayıdan büyük sayı çıkaracağız. Aynı taktiği uyguluyorum. Yazdım. 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1. Şimdi bunu bir tamlayan tümleyen alalım. 99'dan 98'i çıkardım. 1 kaldı. 1 ekledim. 2 oldu arkadaşım. Pekala. Yani o sayı aslında 0, 2 sayısı. Buradaki 0 bir ifade etmiyor. 0 zaten şöyle 0, 0, 0, 0, 2, 0, 0, 1, 0. Yaz. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0. Toplama işlemi yapıyorum. Çıkarmayı A eksi B taktiğimi gene yazdım ki ben A artı eksi B. Bu işlemi yapmışım arkadaşım. 1, 0, 1, 0. Bu ifade 9'dan büyük değil. Ne geliyor buradan? 4 geliyor. Buradan 1. Burası 5. Harikulade. Ondan sonra buradan ne geliyor? 1, 0, 1, 0. Aa, çok güzel geldi. Deme. Sana önemli bir yer göstereceğim. Cevabın negatif çıkacağını anladığın zamanlarda da şunu yapıyorsun arkadaşım. Bu çıkan cevap şu anda BCD ama gerçek BCD'den bu değil. Bunu alıyorum. Bir ondalıklı versiyonla çeviriyorum ben bunu. Gerçek ondalıklı versiyonla. Yani buradan ne gelmişti demiştim sana. Buradan 1 gelecek. Buradan 4 gelecek. Burası 5. Buradan 1. Buradan da 5. Aa, 55 geldi. Harika. Şimdi bu sayının normal 55 sayımın 10. Bunun tekrar tamlayanını tümleyenini alıyorum. Gene R'li versiyonlarla çalışıyoruz. 55 çıktı 4 4. Bir tane ekledim. 45 oldu.
Biraz hızlı mı yaptım? Biraz hızlı yaptım galiba. Şöyle göstereyim. 55'inkini buluyorum. R ve R-1 vardı ya, hep R'lerden çalışıyorum ben. Yani 10 tamlayanın 10 tümleyeni buluyorum gene. 99'dan 55'i çıkardım. 44 kaldı. 1 ekledim buna. 45 oldu burası da. Şimdi 45'in BCD gösterimini yazacağım. 4'e 5 olacak şekilde 0 1 0 0 0 1 0 1 ve en sonunda geleceğim arkadaşım. Şöyle. Şunun başına bir tane eksi koyacağım. Buraya da BCD'yi yapıştıracağım arkadaşım. Yani eksi 45 oldu cevabım. Ona da inanmak istiyorsan gel burada sana göstereyim. 53'ten 98'i çıkarmıştık. 53 eksi 98 olmuştu. Aslında bu ifade nedir? Eksi 98 eksi 53'tür. Bu işlemin cevabını yani 98 eksi 53'ü biz zaten 45 diye bulmadık mı senle? Bulduk. O zaman eksi 98 eksi 53 ifademin cevabı da eksi 45'tir. Onu da burada gösterdim sana arkadaşım. Artık BCD yani iki tabanında sayı kodlanmış ondalık sayı ya da binary kodlanmış ondalık sayılarla da toplama ve çıkarma işlemlerini nasıl yapacağını sana gösterdim arkadaşım. Bana bağlandığın için teşekkür ediyorum bugün. Sonraki günlere kadar hayırlı işler, bol güneşler.